Evet, birinci soru. Neden kilo ver-, verdiğimizde geri alıyoruz? Bir kere burada şunu içselleştirmenizi istiyorum. Hangi yöntemle kilo verirseniz verin, eğer doğru beslenme alışkanlıklarınızı devam ettirmezseniz ya da aktif enerjini harcamayı devam ettirmezseniz yüzde yüz geri alacaksınız. Yani klasik bir diyet yaptınız, sıkı bir diyet, kilo verdiniz, sonra diyeti bıraktınız, kilo aldınız. Burada diyetin bir suçu yok. Ya da ne bileyim herhangi bir şey kullandınız, o aşamada size bazı şeyler öğretildi, kilo verdiniz ve vazgeçtiniz, tekrardan geri aldınız. Ya da spor yaptınız, kilo verdiniz, spora bıraktınız, geri aldınız. Ya da bir detoks yaptınız, ya da bir diyetisyene gittiniz, ya da bir takviye kullandınız, hiç fark etmiyor. Her birinin sonunda geri alırsınız. Bunun tek bir sebebi var. Sizin o kalori açığını oluştururken verdiğiniz kiloyu bırakıp tekrardan fazla kalori almanız sonucu kilo almaya başlamanız. Bunun açıklaması bu. Dolayısıyla kendinizi kandırmayın. Kilo verme süreci ya da ideal kiloda kalma sürecinin tek bir sorun, tek bir çözümü var. Giren kalori harcadığın kaloriye eşdeğer olmalı. Bunu öğrenmelisin. Bilmiyorsan öğrenen birinden koçluk alacaksın ve bunu hayatına oturtmalısın. Veyahut yazacaksın. Google'dan yazacaksın. Yediğin her şey kaç gram protein, kaç kalori, ortalama kadınsan bin kalori, bin iki yüz kaloriye göre, erkeksen bin beş yüz kaloriye göre, tabii ki spor yapmıyorsan ya da aktif enerjin yoksa ya da gün içinde ayakta değilsen gibi gibi. Bunların her biri ayrı. Çünkü bakın yaşınıza göre değişebiliyor, hayatınıza, ilaçlarınıza göre değişebiliyor, aktivitenize göre değişebiliyor, geç uyuma, erken uyuma, iş, iş durumunuza göre değişebiliyor. Bunlar standart dize, e, yani standart bir çerçeveye konamaz, kişiye göre değişebilir, değişmelidir. Kan grubuna göre, her şeye göre değişir. Bu arada her şeyi yiyerek kilo verilebilir mi? Evet, her şeyi yiyerek kilo verebilirsiniz. Peki ne yapacağız? Bunu kontrol etmeyi öğrenmeniz lazım. Yani bugün fazla kaçırdıysanız ertesi gün bunu dengelemeyi öğrenmeniz lazım. Dolayısıyla eğer ben bugün canım hamburger istiyorsa ben hamburger ya da pizza yiyebilirim. Ama ertesi gün bunu tolere etmeliyim, kalori açığımı oluşturmalıyım. Ya da bir önceki gün bunu yapmalıyım. Ya da aynı gün onun yerini oluşturmalıyım. Benim günlük bin beş yüz almam gerekiyorsa ya da benim gibi birisi, ben sporcuyum, ortalama iki bin beş yüz üç bin minimum almam gerekiyor. E bu durumda ben ne yapmalıyım? Ben bin beş yüz kalorilik gereksiz bir kalori alacaksam ona göre gün içinde kendimi hazırlamalıyım ya da bir sonraki gün bunu hazırlamalıyım. Bunu yaptığınızda kesinlikle her şeyi yiyerek ideal kiloda kalabilirsiniz. Yine bunun için özel destek ihtiyacınız olabilir. Bir kür olsa da fit olsak, böyle bir kür yok. Instagram'da bir sürü yalandan hikayeler duyuyorsunuz. İşte bunu bununla karıştır, şunu şununla karıştır. Böyle bir şey, tek bir amacı var arkadaşlar. Sizin sosyal medyada bu tarz şarlatanlara takipçi olmanızı sağlar. Siz bunları birilerine gönderirsiniz ve insanlar sizin gönderdiğiniz şeylerden dolayı Instagram'da vakit harcar. Bundan dolayı o içeriği oluşturan kişinin sayfası hit alır. E, o sayfaya insanlar ziyarete gelir ve o sayfanın değeri oluşur. O kişi de bundan para kazanır, influencer veyahut bununla reklamlar veyahut ilerleyen zamanlarda takipçilerini kas arttırdığı için sayfasını satar falan falan. Yani dolayısıyla aslında yediğiniz içtiğiniz her şey ile alakalı. Yani bir sihirli bir şey kullanıp ideal kiloya ulaşmak mümkün değil. Ulaşsanız bile bu tamamen geçici bir sonuç. Okey. Öbür taraftan Ee, ekmek zararlı mı? Meyve zararlı mı? Tatlı zararlı mı? Gluten zararlı mı? Protein zararlı mı? Protein tozları zararlı mı? Takviye zararlı mı? Hiçbir şey zararlı değil. Eğer sen gün içinde aktifsen, yeterince su içiyorsan, kendini biliyorsan, tükettiğin kadar besin alıyorsan hiçbir şey zararlı değil. Ama sen eğer oturan bir kişiysen, enerji harcamıyorsan fazla protein, fazla karbonhidrat, fazla meyve, fazla ekmek sana zararlı. Fazla gluten sana zararlı. Ama eğer sen bunu harcayabiliyorsan hiçbir şey senin için zararlı değil. Bu da yine internette birçok sosyal medya şarlatanının, birçok sosyal medyada e, nam yapmaya çalışan, takipçi kasmaya çalışan insanların uydurmaları arkadaşlar. Dolayısıyla hiçbir şey hiç kimse için zararlı değil. Gıda takviyesi niye ihtiyacın vardır? Eğer sen dışarıdan besin ihtiyacını karşılayamıyorsan ve bunun farkındaysan, değerlerin bunu, far- bunu gösteriyorsa senin bir şekilde bunu alman gerekiyor. Ama hangisini, ne zaman, ne kadar alman gerektiğini bir uzmandan öğrenmen gerekiyor. Protein tozları, sen yeterince protein alamadığını düşünüyorsan gün içerisinde spor ya da aktif yaşamına destek olması için kesinlikle almalısın. Ben alıyorum on beş yıldır. Dolayısıyla sen de almalısın. Bunu e, yine bir profesyonelden destek alarak kendine uygun olan. Çünkü internette o kadar çok bununla alakalı bilgi ve ürün var ki arkadaşlar. E, birisi diyor ki bu zararlı, birisi diyor ki bu faydalı. Dolayısıyla birisi diyor ki az uyu, birisi diyor ki çok uyu. Birisi diyor ki ilaçlar zararlı, birisi diyor ki ilaçlar faydalı. Birisi diyor ki takviye zararlı, birisi faydalı. Herkes bir şey uyduruyor. Ekmek zararlı, meyve zararlı falan fıstık. E ne yiyelim? Yani tabağın kendisini yemeyeceğimize göre bizim bir canlı olarak yaşamımızı sürdürmemiz için bir şeyler yememiz gerekiyor. Bu anlamda bizim destek almamız gerekiyor. Bu işi bilen insanlardan destek almamız gerekiyor. Veyahut kendi kan grubumuza göre doğru beslenme alışkanlıkları geliştirerek, birazcık da okuyarak, birazcık da YouTube'dan e, doğru insanları takip ederek e, bununla alakalı bize uygun olan şeyleri öğrenip hayatımıza bunu sürdürülebilir bir şekilde uygulamamız gerekiyor. Okey. Öbür taraftan e, doğru beslenme ya da e, iyi beslenme kısa süreli bir program olamaz. Çünkü bizler bir canlıyız. Doğduğumuzda midemiz küçücüktü. Büyüdükçe midemiz bizimle beraber büyüdü. Büyümeye devam ediyor. Biz yedikçe şişeriz, şiştikçe büyürüz. Bu anlamda bizim katıyı katıyla, sıvıyı sıvıyla tüketmemiz gerekiyor. Zamanında uyumayı, günde yedi sekiz saat, yedi saat minimum uyumayı alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Gece geç saatte uyumamamız gerekiyor. Gün içinde bol sıvı tüketme, bol sıvı tüketmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Kabızlık sorunumuz varsa buna çözüm üretmemiz gerekiyor. Gün içerisinde eğer kan şekerimiz dengesizse sık aralıklarla yemek. E çünkü bak bu da bir şey. Bazıları sık yiyor, bazıları günde bir kere yiyor. Bazıları diyor ki su orucu tut diyor. Yani onun için insanların kafası karman çorman, sana uygun program. Her şey doğru. Herkesin söylediği şey doğru ama kime göre? O kişilere göre. Seninki de sana göre. Çünkü sen bir canlısın ve senin her değerin sana uygun olmalı. Bu anlamda e, gün içinde sıvı tüketimi, aktif yaşam, enerji harcama ve e, kabızlıkla alakalı ya da kullanılan ilaçlarla alakalı birçok şey senin, senin kilonu etkileyebilir. Eğer sen her şeyi deniyor ve yine de sonuç alamıyorsan buradaki temel sorun buydu. En son söyleyeceğim şey.
Senin bir tane bu işi bilen kişiyle çalışman gerekiyor ve bu işi bilen birileriyle des-, bu yolculuğu sürdürmen gerekiyor. Çünkü koçluk olmadan olmaz. Evini nasıl bir temizlikçiye temizletiyorsan senin hayatını düzene sokması için, senin beynini düzenlemesi için, senin yaşam tarzını dengelemesi için bir tane koça para ödemelisin. Bunu kabul etmelisin. Bunu kabul etmediğin sürece olmayacak bu. Çünkü deniyorsun bırakıyorsun, deniyorsun bırakıyorsun, deniyorsun bırakıyorsun, sonuç olarak başarısız oluyorsun. Bunun olmaması için kesinlikle destek almanız, alman gerekiyor. Detaylar için görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın, abone olun. Lütfen destek çıkın. Bu tarz videoları bundan sonra üreteceğim. Ee, umarım bir sonraki videolarda sorularınızın cevabını e, almışsınızdır. Almazsanız sorularınızı yarın yazın yorumlara. Sorularınız için yeni videolar çekeceğim.